Ateşle su bir arada olmuyor. Üst üste geldikleri zaman ya ateş suyu buharlaştırıyor ya da su ateşi boğuyor. İkisi bir arada olmuyor. Hani tahammül deniyor ya, hoşgörü, birlikte yaşayalım filan. O pek olmuyor galiba artık, onun olmadığı noktaya geldik. Ya ben gideceğim ya sen gideceksin. İkimiz bir arada olmuyoruz. Bu köyde ikimize de yer yok. Ya cumhuriyet olacak ya da olmayacak. Yani yarısı var, yarısı yok. İkisi bir arada var oluyor diye bir şey bahis konusu değil. Benim bu e, videolarımı izlemek istemeyenler, beğenmeyenler varmış. Varsın olsun, beğenmiyorsa izlemesin. Benim de beğenmediğim videolar var, ben de onları izlemiyorum. Yani zaten abone kaç kişi, beğenmiyorsa onlar da gidebilirler. Ben kendi söyleyeceklerimi söylemeye devam ediyorum. Ağır buluyorlarmış, depresif buluyorlarmış. O zaman buyurun, depresyonun dibine vuracağız şimdi. Zaten adımız Zifir. Ağırız, karanlığız. Durduğumuz yerde çürüyoruz. Ben kendimi öyle hissediyorum. Bu pandemi önlemleri filan beni çürütüyor. Zaten öncesinde de çürüyordum. Ee, doğru bulduğum, öykündüğüm, e, medeni bulduğum, öğrenmeye çalıştığım ve uygulamaya çalıştığım ne varsa ben ve benim gibilerin hepimizin gitmesini isteyen bir zihniyet hakim şimdi. Ee, ben de açıkça söylüyorum. Ben o zihniyeti istemiyorum. Ben Arapları ve onların çağrıştırdığı her şeyi reddediyorum, istemiyorum. Arabesk buna dahil. Onunla başlayan ve giderek gelişen çürümeler, yozlaşmalar buna dahil. Bunların hepsinin gitmesini istiyorum. Ee, yok olmaları vaki olursa umursamam. Yok olmalarını ben sağlamam. O kadar cani değilim. Ama gitsinler, herkesin kendi ülkesi var. Herkes gitsin ülkesinde ne yapmak istiyorsa yapsın. Araplar gitsinler, birbirlerini yesinler. Onlar İngiliz uşağı. İngilizlere uşaklık etmeye devam etsinler. İngilizler. İngilizleri sevmiyorum. Onların temsil ettiği hiçbir şeyi sevmiyorum. Var oldukları müddetçe dünyayı mahvetmiş insanlar. İngiliz ve onların uşakları, işte mesela Araplar. Dedim ya, bütün değerler, değer bildiklerimiz birer birer yok oldu. Bu ülkenin hani eski Türkiye dedikleri kısmını özlüyorum. Yani o eski Türkiye'nin nesini özlüyorum? Kötülüklerini, eksikliklerini, geri kalmışlığını değil. Ama Diğer tarafları vardı. Yani tekstil sanayi vardı bu ülkede. Sümerbank vardı. Demir çelik sanayi, e, petrokimya sanayi, e, enerji. Türkiye Elektrik Kurumu'nu bile özlüyorum. En çok devlet su işleri, devlet demiryolları, bu buralarda bilgi üretiliyordu. Buralarda yenilik yapılıyordu. Olan kaynakları en iyi şekilde kullanarak en iyi hizmeti vermek gibi bir arayış vardı. Ekollerimiz vardı, okullar yani. Okul mahiyetinde kurumlarımız. En başta Türk Silahlı Kuvvetleri, Dışişleri Bakanlığı. Bunları özlüyorum, bunları mahvettik. Özel sektörde bir takım kurumlar vardı, dünya çapındaydı. Yani büyüklük, para, ciro bakımından olduğu gibi e, teknoloji ve e, deha, mühendislik bakımından da ne bileyim bir e, e, bir gama vardı, dağıldı gitti işte, e, e, Tekfen yok edildi. E, can çekişiliyor. Hala ismen var ama cismen yok oldu. Hakeza az önce söylediğim diğer kurumlar, dışişleri mahvedildi. Türk Silahlı Kuvvetleri. <laughs> Yani bunların hepsi, her biri sadece dua eden kurumlar haline geldi. Dua ediyorlar. Ettikleri duanın da farkında değiller. Ne, ne söylediklerini bilmiyorlar. La ilahe illallah. Allah'tan başka ilah yoktur. Yani ilah. Anlatabildim mi? Dedim ya, ağır. Mesela insan kaynakları diyorlar. İnsan bir kaynak mıdır ya? Kaynak olmak için hani kullanıma amade, tüketime açılmış. İnsan kullanmaya, tüketmeye açık bir varlık mıdır? İnsan kaynağı ne demek? İnsan başlı başına bir, bir varlık, bir değer. Bunu kaynak olarak düşünmek zaten zihniyetin çarpıldığı yer. Dedim ya, oturduğum yerde çürüyorum. Çürüyoruz. Herkes aman bir şey olmasın, aman o bir şeyin olmasını ben tetiklemiş olmayayım diyerek oturduğu yerde hiçbir şey yapmadan öylece çürüyor. Düşünceler çürüyor, beyinler çürüyor. Uygar olmak istiyoruz arkadaş. Düşünen yaratıklarız biz. Uygar olmak istiyoruz. Oraya buraya da öykünmüyoruz. Bağımsız olmak istiyoruz. Ben Atatürk olmak istiyorum. Atatürklerin ülkesi, deniz gezmişlerin ülkesi olmak istiyorum. Düşünen, bağımsız, bağımsızlığına kendini adamış bir ülke. Dünyanın köprüsü. Bütün uygarlık, bütün düşünce, bütün fikir, bütün sanat, bütün güzellikler, bütün ileri olan, ince olan, rafine olan yani.
Her şey bu köprüden geçiyor. Bu köprüyü boğamazsın, bu köprüyü e, dine, imana filan böyle kafasını örümcek ağlarıyla sararak falan yok edemezsin. Her şey buradan geçiyor. Aklımızı başımıza devşirmemiz lazım. Hala devşirebiliriz. Ama çok karanlıktayız. Bence bin dokuz yüz on sekiz e, işte kış aylarına yaklaşma dönemindeyiz. Sadece İstanbul değil, bütün her yerimiz işgal altında. Ey genç, ey kadın, ey hepiniz, ey uygarlığa, ilkeye, akla daha yatkın olan herkes, neredeyiz ya? Niye oturduk bir tarafımızın üstüne böyle bakıyoruz birbirimize? Yani eh, dedim ya, ikimiz bir arada olamayız. Ya sen ya ben. Yani ben olacaksam nefsi müdafaa denilen hukuki meşru bir, bir kavram var. Bu hakkımı kullanarak ben seni istemiyorum arkadaş. Hani politically correct, ne de, nasıl tercüme edelim? Siyaseten doğru. Aman ne şiş yansın ne kebap falan, böyle olamam. Hayır. Ya sen ya ben abi. İkimiz birden olamayacağız. Ben diyorum ki defol git. Ya biliyorum sen de aynı şeyi bana söylüyorsun. Ama ben gitmeyeceğim. Biliyorum sen de gitmeyeceksin. E bu iş karakolda bitecek o zaman. Bakalım kim gidecek? Ağır. Burada zihin akışı filan diyorduk. Bu, bu zihin akışından, rüya görmekten, sanrılardan biraz öte geçti biliyorum. Ağır. Ama gerçek. Gerçekler acıdır ve ağırdır. Ben çürümek istemiyorum. İstersen sen çürü. Git Katar'da çürü. Git çölde çürü. Git dua ederek çürü. Batı. Batı değil bir kere zaten. Kuzey. Batı diye bir şey yok. Kuzey ülkeleri var. Ve bu kuzey ülkelerinin büyük çoğunluğu da İngiliz etkisi altında ve yetkisi altında. Ben onlardan biri de olmak istemiyorum. Ben bağımsız olmak istiyorum. Benim aklım var ya, benim binlerce yıla sari bir, bir geçmişim var. Sadece Türklükten bahsetmiyorum, Anadolu'dan bahsediyorum. Şu anda geçerli olan medeniyetin kökü neyse o kökün tüm birikimlerinin tamamının hepsinin geçtiği, tortusunu bıraktığı dünyanın tek ülkesiyiz, tek coğrafyasıyız. Ve ben o coğrafyanın bir parçasıyım. Ve ben buradan bir yere gitmem. Buraya sonradan gelmiş olan bir takım görgüler, sanrılar, algılar buyursunlar gitsinler. Burada onlara yer yok. Eskiden belki vardı. Zavallılar işte, onlara bakalım. Hayır, ben Suriyeli'yi de istemiyorum. Ben İngiliz'i de istemiyorum.
Ben Anadolu çocuğunu istiyorum. Anadolu insanını istiyorum. Çünkü ben de oyum. Ben de suyun öbür tarafından. Benim de köklerim öyle. Benim gibi olanlar da var. Suyun beri tarafından olanlar da var. Ama Anadolu bu karmayı kabul etmiş, bu medeniyeti kabul etmiş ve bunu ilerletmeye kendini adamış olanları tamam, eyvallah. Onun dışındakilerin gitmelerini istiyorum. Açık, seçik. Hoşça kalın.